Şaka yaptım, şaka, öyle bir şey yok.
Bir yaran var senin sanki böyle bir ayrılık koydu galiba ikimize de.
Yok, senin bir yaran var da çözemedik yani. Bana niye koysun?
<laughs>
<laughs> Ha, ikimize de dedi, oradan sıyırdı.
Evet, sıyırdım.
Çünkü çemkireceğim direkt yani, böyle açacağım.
Evet, biliyorum.
Tırnaklar çıktı yani, değil mi?
Tırnaklarım çıkıyor.
İlişkilerinde böyle Allah Allah gerçekten ben takılmışım yalnız yani.
Sen yer değiştirmek ister misin?
Ben şöyle konuşayım. O zaman direkt karşımda. İlişkilerinde Ebru'cum sana söylüyorum.
Ne ilişkisi, kimse yok diyorum.
Tamam ilişkilerin olduğu zaman hiç mi hayatında
Daha önceki
Ya
kimse olmadı?
ilişkilerin.
oldu oldu canım, olmaz mı?
Ondan bahsediyor.
Bakire değil.
Böyle bakire değilim.
Ay şey diyecektim ya, rahibe değilim diyecektim. <laughs>
Ebru Evler canlı yayında şu an bakire değilim açıklaması yaptı.
Yok yok, yemin ederim rahibe değilim diyecektim.
Yemin ediyorum size.
Sus, rezil etme beni, sus, rezil oldum zaten, Allah kahretmesin. <laughs> Suratımızın rengi değişti senin yüzünden.
Sen beni dağıttın biliyorsun değil mi?
Arkadaşlar bir kolonya molonya bir şey varsa.
Hemen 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 düzeltiyorum, rahibe değilim diyecektim, yemin ediyorum.
Çok kötü hissediyorum kendimi.
Yok, gerçekten öyle çıktı ağzımdan.
Anam sen rahibelikle bakireliği karıştırırsan daha bu programda sen ne yapacaksın ileriki
Tamam. Evet.
Özür diliyorum
programlar?
Peki, evet tamam peki geçelim hemen bu konuyu.
herkesten, vallahi öyle çıktı.
Ah, keşke bant yayını olsaydı. <laughs>
Evet. Ben bir bu peçete meçete arkadaşlar bir böyle bayılacağım çünkü.
Çok fena. Var mı orada peçete?
Oo. Bana da
Yok.
Peçeteleri alayım.
kolonya getirin, fenalaştım.
Didem de panik olmuş içeriden.
Soda limon falan bir şey yapalım.
Şey diyor, klip arası klip arası hadi. Yok hayır. İlişkilerinde çok böyle kıskanç bir kadın değil misindir hiçbir zaman? Toparlıyorum şimdi konuyu.
<laughs>
Ha
Bir dakika dur
Toparlamaya çalışıyor,
evet, şu
şimdi.
yazık.
arkadaş bana, teşekkür ederim kameramanımız hatırlattı.
İlişkilerimde kıskanç bir kadın mıyım? Asla değilim.
YouTube'da bana güldü, değil mi?
Kim?
Neden?
Saçım takıldı falan diye. <laughs> Göreceğiz seni. Şimdi göreceğiz seni.
YouTube'a düşer mi sence?
Hayır, hayır.
Aman Allah korusun.
Bence kesin düşer.
Kesin düşer canım yani.
Kesin.
Her şey düşüyor, olmuyor.
O bak düşmese ben düşürürüm.
Kesin.
Kesin.
Neyse güzel.
Çemkiriyorum.
Ya şey, hiç kıskanç.